Selam dostlar. 2023 Eurovision şarkı yarışmasında bu sefer Bratislava'dan sesleniyoruz. Herkese selamlar. Eurovision şarkı yarışmasını sundukları kalenin kale midir nedir burası bilmiyorum da şöyle bir yerdeyiz. Öyle bir açılış konuşması yapmak istedim. Manzaramız şöyle. Geçenlerde şu köprüden çekmiştim burayı. Çok uzak geliyordu. Şövalyeler var şurada. Şöyle göstereyim. Evet, hediyelik de alabilmek isteyen buradan yani hediyeliklerde yani işte evet 17 euro, 13 euro, 12 euro, 15 euro. Melekler var 20 euro, 25 euro. Evet, hediyelik sular var. Kaç paraymış abi? 1 euro. Hediyelik sular da yani artık 12 euroya fincanlar. Şöyle şnaps galiba bu. 5 euro şöyle. Evet. Şat bardakları 5 euro. 10 euro paket. 2 tane. Şurada 10 euro. I love you Bratislava. Evet, matara gibi. 30 kağıt. 29 euro. Ha, bu Avusturya'nın şeyi gerçi ama burada da satıyorlar. 41 euro, 37 euro. Bu Avusturya'ya ait bir şey tabii ki. Slovakya'ya ait değil. Magnetler. Magnetler kaç paraymış ya? Bunu göremedim. Evet, şurada bir tane 5, 3 tane 10 euro. Evet.
Evet. Bu şekilde devam ediyor dostlar. Şurada 20 euroya var. Hediyelikler, kül tabakları var. Evet dostlar, gezimiz devam ediyor. Bayağı büyük bir alan ama devam ediyoruz. Şimdi aşağı iniyoruz. Bakalım sürpriz ne çıkacak karşımıza. Evet, şurada şeyi varmış bak burada. Tanıtım. Ah kanka. Şurada köprü var ya bak, buradan geçebiliriz herhalde ha. Ya şurada ha, tamam, şurada.
Hı hı.
Tamam. Burası kale yani. Buradan oklarımızı fırlatıyorduk işte, düşün. Şöyle diyeyim yani. Bayağı şimdi ya işte insan üzülüyor be. Düşün, bundan belki 200, 300 sene, 400 sene önce burada insanlar öldürülüyordu. Yani belki de biz öldürülüyorduk. Şimdi buraları ziyarete gelebiliyoruz. Yani neden savaş çıkıyordu anlamıyorum. Bak şimdi herkes mesela istediği yere gidip de şey yapabiliyor. Gezebiliyor. Yani istediğiniz gibi gezip eğlenebilirsiniz. Bundan yıllar yıllar önce niye savaşlar çıkıyordu? Neden? Ne bileyim ya. Biraz tuhaf geliyor bana artık. Savaşmayın ya. Hakikaten artık ne savaş? İnsanlar her yerde özgürce dolaşabilmeli. Kim ne olursa olsun. Evet, yavaş yavaş Old Town'a gidebiliyoruz. Demin çok aradık. Yani daha doğrusu park bulamadık da. Şimdi garaja girdik. Bir tane garaj bulduk. Rahat rahat dolaşabiliyoruz çok şükür şimdi. Evet dostlar, şimdi eski şehre geldik. Historische Zentrum. Aşağıya gösteriyor kanka.
Hı hı.
Şöyle aralarda dolanalım ya. Burası sanki biraz da Venedik'i mi anlatıyor? Nereye benzettim ben burayı ya? Allah Allah. Gerçi Avrupa'daki her şehir birbirine çok benziyor. Mimarisinden dolayı. Hatta Beyoğlu'nun, Nişantaşı'nın mimarisi de. Nereye çıksam var yani Avrupa'da. Viyana yazıyor sandım orada. Meşhur olduk diyecektim. Şimdi şuradan karşıya geçip devam edeceğiz.
Nereye yukarı?
Evet dostlar. Şimdi kale içine gireceğiz. Polis amca birini durdurmuş. Yapıştırıyor. Bir kere bana da yapıştırmıştı. Ama <laughs> bana 200 euro mu 300 euro mu ne ceza yazacaktı. Ondan sonra geldi 20 euro mu 50 euro mu ne almıştı benden. Tamam tamam dedi, bastı gitti. Yani bunlar da rüşvetçi aslında. Tam Bulgar polisi gibi. Komşu yapayım sana küçük bir ceza. Bunlar komşu değil ama bunlar da komşu sayılıyor. Burada sınır komşusu olduğu için. Bunlar çorba parası değil ama döner parası alıyor kardeş. Hani Bodrum Kalesi'ne geldik. Ama burada deniz yok. Tuna var. <laughs> Ne taraf? Solsa sol abi. Her zaman kalpten yana ol. Evet dostlar. Bakalım. Gözüküyor mu ya? Şöyle. Eskiden buradan ateş ediliyormuş, düşünün. Abi ya işte. Neyse. Kale içine girdik arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada evler var. Yerleşim var. Oo. Bakın. Burası zaten şurada iniş var galiba. İniş var mı? Evet. He. İniş var, gel. Dostlar. İmkanı olan var ya. Hani gezsin böyle yerlere. Çok güzel olur. Yani tarih öğrenmiş oluruz. Bir de buranın tarih kokusu güzel oluyor. Tabii bir bizim Topkapı Sarayımız gibi, Dolmabahçe Sarayımız gibi de değil tabii ki ama yapacak bir şey yok. Bizim de elimizde bu var. Yaza inşallah İstanbul'a geldiğimizde oraları da gezeceğiz. Evet, şimdi gene tarihi Bratislava sokaklarına çıktık. Şimdi tarihi Bratislava sokaklarında dolaşıyoruz. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Şimdilik şurası. Ya burada yaşam var ya. Araba park etmiş mesela, ev olarak kullanılıyor. Hayır. Buradan Zeytinburnu'na, semtime selam olsun. Aa, şurada bak. Kilise var galiba. Farska Ulica.
Evet. Genç ekmeğinin peşinde koşturuyor be. Evet dostlar, burada gidebileceğiniz yerleri göstermişler. Şöyle. Şurayı gezelim, sonra oraya geçeriz. Wow be. İşte Barlar Sokağı galiba burası. Ama gayet şık, güzel ya. Hoşuma gitti benim. Senin de hoşuna gitti mi kanka?
Evet, ben.
En azından gürültüsü yok ya, bangır bangır.
Yani.
Ya da şöyle söyleyeyim. İşte alınan alınsın, darılan darılsın. Bodrum'daki gibi ya da ne bileyim Çeşme'deki gibi ya da ne bileyim böyle Marmaris'teki gibi insanlar çıkıp da kolunuza yapışmıyor. Abi buyur, abi buyur, abi buyur diye. O da çok önemli. Resmen rahatsızlık veriyorlar, başka bir şey değil. Hani oturacağınız varsa da oturmuyorsunuz. Zaten karnım açsa giderim bir restorana otururum. Benim kolumdan ne çekiyor kardeşim? Evet, şurada Gürcistan bayrağı, İtalya bayrağı galiba şu. Makedonya, Avrupa Birliği, İsviçre bayrağı, Fransız bayrağı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diyeyim ben. Kıbrıs demek içime gelmiyor çünkü Elif. Orası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı. Neymiş abi bunlar? Niye böyle? Hiçbir şey de yazmıyor. Herhalde burası şey, Gürcistan sofrası. Yo, hamburger var abi orada. I love Bratislava. Orada da hediyelik mi var? Şeker ha. Deli Patron Nietzsche. Burası sigara kulüp. Havana. Oo. Puro satıyorlar o zaman burada. Ha? Öyle mi? Kapalı mı? Klozet, evet. Kapalı abi. O müzik geliyor. Gürültü yok, gürültü yok dedik ama bu güzel müzik gerçi. Kıvıralım hemen. <laughs> Evet abi. Şövalyeler her yerde. Burası kabaret kulüp dediğine göre kabare var. Şurada da bir abimiz var. Bu da papaz efendi herhalde. Aşağıda bir tane sahne var. Evet, sokak sanatçısı dostumuz söylüyor ama Ha, ne diyor bilmiyorum ama. Evet. Ha, Russia. Rus grubu geldi. İyi iyi. Bunlar Ruslar her yerde ya. Antalya'da, Slovakya'da, ne bileyim Almanya'da. Adamlarda para var, huzur var aga. Nema para, nema sat. Evet bak burada köylü ablalar var herhalde buranın yer. Ha bak. Folklore. Vallahi kendimi bir an için Eminönü'nde sandım ya. Bal mağazası çıktı. Evet. Hediyelikler var gene burada tabi. Ama yani buradan hediyelik de almak şey değil. Ana bizim oğlana bak. Nasıl giyinmiş o ya. Bubble tea alayım mı?
Ne alaka?
Vallahi. Ya şurada bir yerde bir limonata içecek ama ya. Hani olsun yani o kadar şeymiş ya. Evet. Old Town'da gezimiz sürüyor. Güzel yermiş burası. Biz daha önceden hep alışveriş merkezlerine gidiyorduk da burada. Yani <laughs> iç kısmı hiçbir zaman gezmek akıl etmedik. Ama yani en azından güzel yer. Gelmek isteyen olursa. Hani Portekiz bayrağı var orada. Arnavutluk bayrağı var. Karşıda Slovakya bayrağı var. Şöyle. Bak brunch yeriymiş orası. Antinori. Dondurmacı. Dondurma ister misin?
Olur.
Olur. Hayır demem. Evet.
Ama güzel midir sence?
Yani dondurmaya hayır demiyoruz. Ve dondurma yiyeceğiz. Bir şey olmaz ya, gel. Ha bak şu Kinder Bueno.
İyi.
Dobre. Evet dostlar, dondurma şu şekil. Yani fena değil. Tabii benim bacanağımın dondurmasından daha güzel olamaz. Kimse kusura bakmasın yani. Hı hı. Evet dostlar. Dondurmamızı yiyoruz. Hava çok sıcak. Kusura bakmayın artık. Ama benim hoşuma gitti burası ya. Yani ne dersin valla.
Böyle yürüyelim bence.
O taraftan yukarı çıkacağız zaten.
İspanya. Enteresan. Bir sürü ülkenin bayrağı asılmış buraya. Neden? Eczane de var burada. Evet. Kilisenin oraya çıktık. Kilisemizin papazı da geliyor. Papaza da selam verdik ama almadı. Şimdi kilisenin içine gireceğiz. Gerçi bugün pazar. Ama ayinin bittiğini düşünüyorum. Genelde sabahları oluyor. Kimseyi rahatsız etmek de yani hoş olmaz ibadetini. Şöyle bakalım. Burada yazıyordur herhalde. Aynen 7.30-12. Hadi bakalım. Şöyle. Aha. Günah çıkartma yeri. Dostum şuradan tutsana iki dakika. Ne yasağı ya? Abi günah çıkartacağım ya. Başkan. Başkan bende çok günah var ya. Ne bok yiyeceğiz bilmiyorum da. İçeri geçsene. Sana anlatayım günahlarımı. Neyse. Çok günah çok. Ama para mı ödüyorsun burada günah çıkartmak için? Ne kadar günah o kadar şey. Evet arkadaşlar, şimdi mum dikme olayı değişti galiba. Genelde elektrikli mumlar çıktı da burada şey var, normal mum. 1 euro. Bu ikinci kilise hani şöyle gördüm. Aynı bizim camilerdeki gibi. Ayin yapıldığı yer. Evet dostlar. Şimdi kiliseden çıkıyoruz. Evet.
Evet dostlar, bugünlük çekimim bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kalbinizde yaşayın dostlar. Bay bay.